HAFIZ EBU SAİD FARUKİ Kuddise Sirruh. Imâm-ı Rabbânî Hazretlerinin torunlarındandır. Babasının ismi Safîdir. 10 yaşında Kur'an-ı Kerim'i ezberledi. Kur'an-ı Kerim'i tertil üzere çok güzel okurdu. 1811 senesinde Abdullah-ı Dehlevî Kuddise Sirruh Hazretleri ile müşerref oldu. 15 yıl kadar onun hizmetinde ve sohbetinde bulundu. Ebu Said Faruki Hazretleri hocasının mektubundaki "Görüyorum ki bu yüksek hanedanın makamına oturmak bizden sonra size verildi. Önceki hastalığım esnasında sizin bizim makamımızda oturduğunuzu ve bu vazifenin size verildiğini gördüm. Bu teveccühlere kabiliyetli sizden başka biri yoktur. Bu mektubumu alır almaz bu tarafa hareket ediniz ve oğlunuz Ahmet Said'i orada kendi yerinize bırakınız." Emri üzerine yerine oğlu Ahmet Said Faruki'yi bırakıp Delhi'ye gitti. Abdullah-ı Dehlevî'nin vefatından sonra yerine irşad makamına geçti. 9 yıl kadar insanların irşadı ile meşgul oldu. 1833 senesinde hac yolculuğuna çıktı. Her uğradığı şehir halkı gelişini şeref, nimet ve bereket bilip sohbetine koştu. Gemiyle Cidde'ye ulaştı. Mevlana Muhammed Habibullah Canı Canan Kuddise Sirruh karşılamaya geldi. Beraber Mekke'ye gittiler. Haremeyn halkı, kadıları, müftüleri, umera ve uleması ile birlikte son derece tazim ve hürmetle huzuruna geldiler. Haremeyn-i Şerifeyn'i ziyaretten sonra vatanına dönmek üzere yola çıktı. Yolda hastalandı ve hastalığı gitgide şiddetlendi. Ramazan-ı Şerif'in 22'sinde Tung beldesine geldi. 1834 senesinde Ramazan bayramı günü irtihali dar beka eylediler. Cenazesini Delhi'ye naklettiler. Hocası Abdullah-ı Dehlevî Hazretlerinin batı tarafına defnedildi. Ebu Said Faruki Kuddise Sirruh Hazretleri buyurdu ki, Allahu Teala'nın sonsuz ihsanı kullarından birine eriştiği zaman o kulunu kendi dostlarından birinin hizmetine ulaştırır. O da nefsinin isteklerine uymamayı ve ona ağır gelen şeyleri yapmayı, yani İslamiyet'e uymayı emir buyurur. Böylece onun batınını, yani kalbini ve nefsini temizler.
Bu zamanda talebenin hizmetleri kusurlu ve dağınık olduğu için bu yolun büyükleri önce talebeye Allahu Teala'yı kalbiyle zikretmeyi emrederler. Amel ve ibadetlerde ve her işte orta yolda olmayı emredip nice erbainlere bedel olan teveccühlerini daima talebeleri üzerinde bulundururlar. Talebelerine ehli sünnet itikadına göre inanmayı, sünnet-i seniyyeye uymayı, bütün bidatlerden sakınmayı emrederler. Mümkün oldukça azimetle amel edip ruhsatlara kapılmamalarını tenbih ederler.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.